Yerde olan, politik sahnede olması gereken çok kıymetli, çok özel insanlara ihtiyacımız var. Onlar günü geldiğinde, zamanı geldiğinde hayatlarımıza bazı böyle dokunuşlar yapabilecek, özel dediğim gibi IQ ve EQ'su doğru yerde, bakış açısı, perspektifi, sisteme olan inancı ve güveni doğru yerde, yani kalbinin frekansı doğru yerde olan bizim politik arenada değerlere ve insanlara ihtiyacımız var. Onlardan bir tanesi, belki X'te dikkat ediyorsunuzdur, söylediği ve konuştuğu her cümle inanılmaz mantık çerçevesi içinde bir rezonans yaratıyor. Yanlış cümlesini ben duymadım ya da ters gelen cümlesini duymadım. Türkiye'nin gelecekte ve ileride ve önümüzdeki zaman içinde çok ama çok kıymetli, önemli figürlerinden biri olacak. Bu akşam eşiyle birlikte burada huzurlarınızda Hüseyin Baş. Kocaman bir alkış lütfen. Seviyorum seni adam. Kendisi bir ara kanatlarını açtı. Tavlada seni bitiririm dedi. Geldi, ne olduğunu gördü, oturdu yerine. Tavla harici her şeye girebilirsin hocam, sıkıntı yok. Şimdi hayır, çünkü eğer bir kitlenin, bir toplumun, bir kitlenin gidişatına, akışına bir dokunacaksan orada abi cesaret lazım, inanç lazım, fikir lazım, altyapı lazım, perspektif, bakış açısı, ama önemlisi aşka yürek lazım abi. Aşka yürek gerekiyor. Ah, ah! Ne dedim ben? Ah! Nasıl bağladım ama? Nasıl bağladım?